Ece aynada kendine son kez baktı. Gözlerinin kenarındaki o belirsiz kırışıklık. Bugün çok daha görünür gibiydi. Hafif bir ruj, sade bir elbise, saçlar açık. Özgür, doğal halini daha çok seviyorum demişti geçen gün. Onun için fazla özenmemişti bu akşam. Salondan Özgür'ün sesi geldi. Aşkım hazır mısın? Geç kalmak istemem. Onlar saat konusunda biraz şeydir. Ece montunu alıp salona geçti. Özgür, gri blazer ceketinin kollarını düzeltirken telefona bakıyordu. Güzel olmuşsun, dedi başını kaldırmadan. Ama o kolye, emin misin? Biraz fazla göz alıcı olabilir bizimkiler için. Ece eliyle kolyesine dokundu. Annesinin hediyesiydi. Hafifçe gülümsedi. Sade ama bir anlamı var benim için. Anlıyorum, dedi Özgür. Ama sen bilirsin. Hadi çıkalım. Asansörde sessizlik vardı. Özgür aynadaki yansımasına kısa bir göz attı, saçlarını düzeltti. Ece göz ucuyla onu izledi. Onun yanında kendini çoğu zaman küçük bir figür gibi hissediyordu. Ne tam olarak ezilmiş, ne de tamamen eşit. Arabada giderken Özgür playlistini açtı. Şarkı klasik caz tınılarıyla başladı. Bugün seni ekibimle tanıştıracağım. Hazır mısın? Ece başını salladı. Biraz heyecanlıyım galiba. Nasıl insanlar? Harika. Zeki, yaratıcı, biraz alaycı ama çok eğlenceli. Seni seveceklerinden eminim. Sen de akıllı ve zarifsin sonuçta. Cümlesinin sonunda kısa bir duraksama oldu. Sanki övgüyle başlayan söz, zarif bir sınırla bitmişti. Ece bu tonu tanıyordu. Tam olarak tanımlayamasa da içini gıdıklayan o his. Sen bir yere kadar iyisin hissi. Restorana vardıklarında içeri girer girmez Özgür adeta bir sahneye çıkmış gibiydi. Garsona göz kırptı, eski bir dost gibi selam verdi. Masadakiler ayağa kalktı. İşte karşınızda Ece, zarifliğin güncel tanımı. Herkes alkışlar gibi gülümsedi. Ece gülümsedi ama bu cümlenin içindeki tanım kelimesi ona nesne gibi hissettirmişti. Özgür'ün eli beline dolandı. Masaya oturdular. Sohbet hızlı ilerledi. Özgür kelimeleri özenle seçiyor, zaman zaman esprilerle ortamı kahkahaya boğuyordu. Arkadaşlarından biri Selin Ece'ye döndü. Sen ne iş yapıyordun Ece? Ece heyecanla anlatmaya başladı. Çocuk gelişimi üzerine çalıştığını, özellikle travma sonrası davranış örüntüleriyle ilgilendiğini söyledi. Çok kıymetli bir alan gerçekten, dedi Selin. Özgür hemen araya girdi. Ece'nin çocuklarla arasında inanılmaz bir bağ var. Ama tabii o anlatırken genelde kendini küçümser. Abartmak ona göre değil. Herkes, "Aa ne güzel" gibi tepkiler verirken Ece'nin yüzünde tuhaf bir gerginlik oluştu. Onu överken aynı anda küçültmüştü. Yemek boyunca benzer anlar tekrar etti.
Ece biraz utangaçtır ama gözlem yeteneği çok iyidir. Senin kitaplarla ilişkin çok naif. Ama daha fazla da okumanı isterdim mesela. Her cümle ilgi gibi sarılıyor. Ama alt metninde yetersizsin ama idare ediyorsun hissi veriyordu. Ece gülümsüyordu. Masada herkes gülüyordu ama içinde bir buzlanma vardı. Zihni sessizce itiraz ediyordu. Beni övdü mü yoksa düzeltilmesi gereken biri gibi mi sundu? Yemek sonrası kahveler içilirken Özgür yine sahnedeydi. Şirketindeki bir sunumu nasıl kurtardığını anlatıyordu. Cümleleri karizmatikti. Göz teması, el hareketleri, kurduğu metaforlar. Bir TED konuşması gibiydi. Yani demem o ki, dedi en sonunda. Kriz varsa çözüm de vardır. İkisini birlikte yönetebilmek mesele. Selin alkışladı. Diğeri, müthiş anlatıyorsun ya, dedi. Ece sessizdi. Bu kadar hayranlık dolu bir kalabalıkta Özgür'e dair tek bir şey sönük kaldıysa o da Ece'nin varlığıydı. Gece sona erdiğinde Özgür'ün evine döndüler. Arabada çok konuşulmadı. Ece pencereye dönmüş, dışarıyı izliyordu. Sessizliği ilk bozan Özgür oldu. Bence gayet keyifli bir geceydi. İnsanlar seni tanıyınca daha çok sevecek. Sen sadece biraz zaman ver onlara. Ece başını çevirdi. Ama mesele onlar değil. Ben senin yanındayken kendimi bazen küçülmüş gibi hissediyorum. Masada bana söz verdiğinde bile sanki biraz alay eder gibiydin. Özgür duraksadı. Ardından kaşlarını çattı. Ece, sen gerçekten çok hassassın. Bir espri yaptım diye böyle hissetmen tuhaf. 3 aydır birlikteyiz ve sen hala her şeye alıyorsun. Ece'nin içi sızladı. Ben sadece nasıl hissettiğimi söyledim. Herkes gülerken ben yabancılaştım. Sanki orada fazlalıktım. Özgür omuz silkti. Senin gibi biri için fazla sosyal bir ortamdı belki. Bu senin yetersiz olduğun anlamına gelmez. Ama bu kadar tepkisel olman bizi yoruyor, farkında mısın? Ece sustu. İçinden geçen çok şey vardı ama kelimeler Özgür'ün bakışında hep anlamını yitiriyordu. Tartışma büyümeden sustular. Eve geldiklerinde Ece banyoya geçerken sessizliğe büründü. Özgür o sırada divanda oturmuş telefonuna bakıyordu. Hikayesine etiketlediği bir video. Ekip gecesi, altında yazı, zeka, zarafet ve keyif, bu akşam her şey vardı. Ece bu postu gördüğünde içi ısındı. Demek ki düşündüğüm gibi değil, dedi kendi kendine. Güzel bir akşamdı. Ama gece yatağa girdiğinde Özgür'ün sırtı dönük yatmasına takıldı. İyi geceler dememişti. Ece usulca sordu. İyi geceler demeyecek misin? Özgür hafifçe mırıldandı.
Evet, evet, iyi geceler aşkım." Ama o mırıltının içindeki uzaklık Ece'ye çok daha başka bir şey anlatıyordu. Sen tam olarak yetmiyorsun. Ve o gece Ece ilk kez adını koyamadığı bir yalnızlıkla başını yastığa koydu. Ama hiç uyuyamadı. Gözlerini kapattı, tavanı izledi, zihninde Özgür'ün o gece boyunca söylediklerini ve söylemediklerini tekrar tekrar düşündü. Yalnızca yemek masasındaki sözleri değil, evdeki küçük suskunlukları, göz devirmeleri, mimiklerle yaptığı hafif alayları da. Her sahne zihninde defalarca oynadı. Bir an fazla mı alınganım gerçekten diye düşündü, sonra kendi içine döndü. Hayır, bir şeyler gerçekten yanlıştı. Ama neyin yanlış olduğunu hala tam adlandıramıyordu. Sadece bir yabancılık hissi vardı içinde. Hem Özgür'e hem kendine dair. O gece sabaha kadar dönüp durdu yatakta. Dışarıda şehir uykudaydı. Ama Ece'nin iç dünyası ayaktaydı. Uyuyamadı çünkü hissettiği şeyin adı yoktu ve bazen adı olmayan şeyler en çok acıtanlardır. Değerlendirme. 1. Görünürde sevgi, derinlerde kontrol. Özgür, Ece'yi arkadaş grubuyla tanıştırma bahanesiyle onu toplumsal bir sahneye çıkardı. Bu dışarıdan sevgi ve gurur gibi görünebilir. Ancak Özgür'ün amacı Ece'yi gerçek bir partner olarak kabul etmekten çok, kendi sosyal gücünü parlatacak bir aksesuar gibi sunmaktı. Narsist bireyler partnerlerini sıkça bu şekilde kullanırlar. Senin varlığın benim değerimi artırmalı. 2. Övgüyle gelen aşağılama. Özgür'ün sıkça kullandığı cümle kalıpları dikkat çekiciydi. O anlatırken genelde kendini küçümser. Naif biri ama daha fazla okumasını isterdim. Bu tür ifadeler gaslighting ve pasif agresif aşağılama örnekleridir. Partnerin özgüvenini kırmadan kırmanın yollarıdır. Bu, narsistik kişiliklerin en güçlü manipülasyon araçlarından biridir. Partner hem sevildiğini zanneder hem de sürekli bir yetersizlik hissiyle baş başa kalır. 3. Topluluk içinde ideal benlik. Özgür'ün arkadaşları tarafından çok sevilmesi, onun ideal benlik sunumunun bir sonucudur. Narsistler, toplum içinde oldukça çekici, etkileyici, neşeli ve karizmatik olabilir. Bu onların manipülasyon becerilerinin bir parçasıdır. Gerçek sorunlar genellikle ilişkideki yakın birey tarafından hissedilir. Bu da Ece'yi acaba sorun bende mi sorusuna iter. Yani herkes onu çok seviyor. O zaman yanlış hisseden ben olmalıyım. 4. Küçültülerek yüceltilmek.
Ece'nin uzmanlık alanı, zekası ya da hassasiyeti her ne kadar Özgür tarafından takdir ediliyor gibi görünse de, bu takdir her zaman bir şart ve ölçüyle geliyor. Yani Ece'nin doğru davranması, Özgür'ün onay filtresinden geçmesine bağlı. Narsist bireyler sevgilerini koşullara bağlarlar. Sen yeterince akıllıysan, beni temsil ediyorsan benim için değerlisin. 5. Yalnızlaştıran kalabalıklar. Yemek masasında herkesin kahkahalar attığı, Özgür'ün adeta bir sahne sanatçısı gibi alkışlandığı ortamda, Ece'nin içten içe yalnızlık hissetmesi çok anlamlıdır. Bu, narsistik ilişkilerin özüdür. Kalabalık içinde yalnız kalırsın. Gördüğün ilgi sana değil, senin yanında durduğun kişiyedir. Bu da kişide derin bir görünmezlik hissi yaratır. 6. Hislerin sorgulandığı anlar. Ece, gece boyunca yaşadığı rahatsızlıkları sonunda kelimelere dökmeye çalıştığında, Özgür'ün onu fazla hassas, fazla alıngan olmakla suçlaması tipik bir gaslighting örneğidir. Bu manipülasyon biçiminde narsist, partnerin hislerini geçersiz kılar ve onu gerçeklikten şüphe ettirir. Ece, hissettiği rahatsızlığın kaynağına ulaşmak üzereyken bir anda kendini suçlu hissetmeye başlar. Narsist bireyler partnerlerinin iç sesini susturmanın en etkili yolunu bilir. Duygularını abartılı ve temelsiz göstermeye çalışmak. 7. İyi geceler bile eksik. Hikayenin sonunda Özgür'ün iyi geceler demeyi unutması basit bir ihmal gibi görünebilir ama psikolojik açıdan çok şey anlatır. Narsist bireyler partnerlerine karşı zaman zaman duygusal mesafe yaratır. Bu mesafe partneri yetersiz, onaylanmamış ve gözden düşmüş hissettirmek içindir. Bu aynı zamanda bağlanma sistemini tetikleyen bir davranıştır. Partner bu uzaklığı kapatmak için daha çok çaba gösterir. Böylece kontrol karşı tarafa geçer. Ece ne yaşıyor? Ece şu anda adını koyamadığı bir rahatsızlık yaşıyor. İşte bu evre, narsistik ilişkilerin en kritik dönüm noktalarından biridir. Kişi duygusal olarak rahatsızdır ama nedenini anlamlandıramaz. Çünkü yaşanan şey ne açık bir şiddettir ne de net bir sevgisizliktir. Tam tersi bu bir karışımdır ve bu bulanık yapı kişiyi gerçeklikle bağını sorgulamaya iter. Yani acaba ben mi hassasım, o mu haklı, belki de abartıyorumdur gibi sorgulamalar narsistik ilişkilerin en güçlü tuzaklarıdır. Sonuç: Eğer biri sizi sürekli övüyor ama bu övgülerin altında kendinizi yetersiz, eksik ya da güvensiz hissediyorsanız, burada bir sevgi değil, bir manipülasyon olabilir. Karşınızdaki kişi topluluk içinde çok seviliyor. Adeta parmakla gösteriliyor olabilir. Ama bu, sizin hislerinizi geçersiz kılmaz. Unutmayın, sevgi sizi çelişkiye sürüklemez. Sevgi yetersiz değil, tam hissettirir. Narsistik ilişkilerde en yaygın ve en sinsi işaret, kişinin zamanla kendi duygularından şüphe etmeye başlamasıdır. Bu şüphe, genellikle karşı tarafın bilinçli ya da bilinçsiz şekilde kurduğu duygusal dengesizlikle beslenir. Hislerinizi dile getirdiğinizde çok hassas olmakla suçlanıyorsanız, rahatsızlığınızı dile getirmek sizi suçluya çeviriyorsa, bu sevgi değil, psikolojik kontrolün sessiz dilidir. Ve bu dil sizi en çok sevdiğini iddia eden kişinin ağzından çıkar. Kanala abone olup bildirim seslerini açmayı unutmayın. Böylece bu tarz olaylar başınıza geldiyse daha iyi anlayacak, gelmediyse yaşamadan öğrenmiş olacaksınız. Sen de buna benzer olaylar yaşadıysan lütfen yorumlarda belirt. Bu sayede birlikte farkındalığımızı artırabiliriz. Unutma, asla yalnız değilsin.